S M A hastaları ve buna benzer rahatsızlıklar valilik kanalıyla para yardımı toplanıyor ve bu çocukların ailelerine katkı sağlanıyor. Toplanan paralarıyla S M A hastaları tedavi görüyor. Allah şifa versin. Yani elimizden geldiği kadar yapalım. Ama, ama, ama. Bakın şimdi. Polis memuru, astsubay, buna benzer devlet memurları, hemşire de olabilir, ev hanımı da, çiftçi de. Şehrin en işlek caddelerine stand kuruyorlar. İ B A N numarası yazıyorlar. Valilikten onaylı diye. Çocuklarına yardım topluyorlar. Ya camilerde para isteniyor, veriyoruz. Okullarda para isteniyor, veriyoruz. Hasta olan çocuklara da para istenmeye başladı. Ya bildiğin dilenci gibi insanlar para istemeye, para toplamaya başladı. Biz de veriyoruz. Ya zaten vergi veriyoruz. yüzde yetmiş beş, yüzde seksene karşı dolaylı vergilerle yüzde seksen civarında vergi veriyoruz. Yani bu kadarını da biz vereceksek o zaman ne anlamı kaldı verginin? Ne anlamı kaldı sosyal devletin? Düşünebiliyor musunuz? Çocuk ölümle pençeleşiyor. Annesi ağlayarak, babası ağlayarak çocuğum ölüyor, yardım işte İ B A N numarası verdik, valilik izin verdi. Memleketin geldiği duruma bak. S M A hastalarına devlet bakamıyorsa hangi çocuğumuza bakacak? Üç çocuk yap demekle olmuyor. Var olan çocuklara bakabilmek önemli. Tamam, dört tane de yapalım. Beş tane de çocuk yapılsın. Ama var olan çocuklara bakamadıktan sonra, tedavisini sağlayamadıktan sonra ne anladık o çocukların yaşamasından? Zaten doğru dürüst beslenemiyorlar. Karınları doyuyor mu? Doyuyor. Beslenebiliyorlar mı? Otur ağla, kalk ağla.